Evet arkadaşlar, bugün Minecraft kutusu açtık. Part 2'deyiz şu an. ACK. Yok ya. Neyse. Kutuyu açtık biliyorsunuz. Ve içinden bir tane küp çıktı. Oyuncak. Bunu part 1'de söylemiştim. Bir dakika arkadaşlar. Düzeltiyorum oyuncağı, o yüzden şey oluyor. Heh. Ne oldu lan? Bu arada lütfen abonemizi arttıralım. Abonemiz düşüyor. Böyle bir kutu çıkmıştı arkadaşlar. Böyle. Hop. Ya da tekrar baştan anlatıyorum. Bunun içinden Minecraft kutusu, elmas. Bunu söylemek için oyuncakla beraber çocuk menüsünden ben bir tane oyuncak istiyorum. Bir de normal Minecraft menüsünün kutusundan istiyorum. Öyle yiyeceğim derseniz verirler. Bunun içini açıyorsunuz. Arkadaşlar şunu yazıp ne yazıyor? happymeal.com. Onu yazdım ben. Oyun çıktı. Gördüğünüz üzere play diyorsa oyun demek. Şimdi bu kutuyu devam ettirelim. Şuradan aralardan açıyorsunuz böyle arkadaşlar. Tabi bu çıkıyor. Söyleyeyim onu. Takabilirsiniz böyle. Böyle de açılıyor arkadaşlar. Bu benim çok sinirimi bozdu bugün. Bunu bilen var mı temelli takan? Şöyle düşüyor da. Evet arkadaşlar. Şu an açıyoruz. Böyle içinden sticker çıkacaktır. Onları teker teker böyle yapıştırın. Boş kalan parçaları da onlar taş zaten. Boş kalan parçalar taştır muhtemelen. Duydunuz. Ve böyle gözüküyor.
Şöyle de kapatıyorsunuz arkadaşlar. Böyle. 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 Bunları böyle sıkıştırıyorsunuz bu arada. Yoksa olmaz tabi. Ondan sonra böyle. Biliyorsanız da kendiniz yapabilirsiniz zaten, bilmeyenler için. Böyle de gözüküyor. Kapaklı. Böyle kapaklı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Tabi içinde ışık olursa kapaklı bir şekilde de yapabilirsiniz. Allah'ım bir düşme ya. Neyse arkadaşlar. Ben bunu bir takayım. Ondan sonra da videomuzu kapatalım. Bu arada aboneleri yükseltmeyi unutmayın ha. Allah 99 kişiyiz. Bir 100K yapalım. Çok güzel Minecraft videoları gelecek. Bununla ilgili. Bununla ilgili derken Minecraft videoları, oyun videoları gelecek. Onu da söyleyeyim size. Böyle de kapanıyor. İsterseniz kutusuna geri koyabilirsiniz. Öyle arkadaşlar. Abonemiz artsın. Kedim var. O videoyu gördüyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve bana abone olun. Abone olmayı unutmayın.